Evet.
Doktor hanım, oyalayıp durmayın bizi. Doğruyu söyleyin. Kızıma ne oluyor?
Kızınız ciddi miktarda kan kaybetti. Bunun sebebi de...
Düşük. Cemre düşük yapmış.
Ne? Ne dediniz siz?
Bakın Cemre'yi acilen ameliyata almamız gerekiyor.
Cemre gebe mi kalmış yani?
Ramazan Bey, bakın ben sıkıntılı bir durum olduğunun farkındayım ama şimdi bir karar vermemiz lazım. Onun için lütfen biraz sakin olun, olur mu?
Yok. Yok, yanlışınız var. Benim kızım yapmaz öyle şey. Yapmaz.
Beyefendi lütfen bakın bu şu an kızınızın hayatı söz konusu. Bu ameliyatı yapabilmemiz için sizin izninize ihtiyacımız var.
Sen biliyor muydun?
Yok hayır.
Doğruyu söyle Gülfem, biliyor muydun?
Bilmiyorum, hiç haberim yok vallahi.
Kimlerle görüşüyordu bu kız?
Vallahi bilmiyorum.
Kimlerle görüşüyordu bu kız?
Bilmiyorum.
Söyle bana Gülfem.
Beyefendi lütfen sakin olun.
Beyefendi lütfen tamam sakin olur musunuz?
Sen biliyor muydun?
Yok bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Halil dışarı.
Biliyor muydun söyle.
Tamam, tamam dışarı lütfen beyefendi. Bir sakinleşin.
Çıkar mısınız lütfen? Halil hadi.
İzin vermiyorum. Ameliyata falan izin vermiyorum. Gebersin.
Lütfen beyefendi.
Yapma Ramazan ne olur.
Yazıklar olsun.
Olur.
Yazıklar olsun.
Tamam, tamam.